Edilmesi mümkün değil. Bir depremden öte bir şey, büyük bir felaket. Televizyon ekranlarından gördüğümüz sahneler yeteri kadar anlatmıyor, ifade etmiyor. Orayı görmek, yaşadığınız zaman bambaşka bir durum olduğunu görüyorsunuz. Ben buradan Türk milletinin başı sağ olsun diyorum. Depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Yaralanan kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. İnşallah en kısa sürede sağlıklarına kavuşurlar. Biraz önceki videoda izlediniz. Depremin birinci günü yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımla bir araya geldik. Bir kriz masası oluşturduk. Ve bölgeye nasıl intikal edebiliriz, nasıl yardım edebiliriz, bölgenin ihtiyaçları nedir, bunu tespit edebilmek için en süratli şekilde bölgeye intikal ettik. Sevgili Erden Timur kendi vasıtasıyla aynı birinci gün bölgedeydi. Amacımız bölgenin ihtiyacını tespit edebilmek, buradan gönderilen yardımların da ihtiyaç sahiplerine, depremzedelere ulaşmasını sağlamak olarak belirledik. Ve ama öncelikle bölgeye gitmek, bölgeyi görmek gerekiyordu ve oradaki organizasyonu yapmak gerekiyordu. Bu organizasyon için önce bölgeli, yani bölgenin ihtiyaçlarının tespitinin yanında bir de bu organizasyonun gönderilen insani yardım dağıtılabilmesi için de orada organize olmak gerekiyor. Şu kadarını söyleyeyim. Öncelikle Hatay'da, daha sonra da Maraş'ta çok büyük depolar tuttuk. Buradan temin ettiğimiz bazı vasıtalarla oraya nakledilen malzemelerin mezralara, köylere ulaşması için de gereken araç desteğini verdik. Gururla söylüyorum, Galatasaray gönüllüleri sayısı çok fazla. Hem bölgeden gelenler, buradan İstanbul'dan gidenler, orada bu işin Galatasaray'a yakışır bir şekilde, Galatasaray'a e, Galatasaray'ın gururla her yerde söyleyeceği bir şekilde bu görevlerini ifade, ifa ettiler.
Ayrıca tabii depremde orada insanlar mağdur, evleri yıkılmış, bölgeden transferleri gerekiyor. Bunun için de bizim A takımının otobüsü dahil yirmi beş tane de ayrıca otobüs, değerli kardeşim Abdurrahim'den rica ettim. İçinde yardım edecek insanları da koyarak bölgeye intikal ettirdik. Yaklaşık e, bine yakın depremzedeyi bölgeden o anda e, çıkardık ve büyük şehirlere yerleştirmek suretiyle onları da bu şekilde e, bölgedeki problemlerinden biraz uzaklaştırmaya çalıştık.